Öykü demiş ki Gürol abi bugün sana bir sürü challenge hazırladık. Eğer yapmazsan abonelikten çıkarız. Hayır durun arkadaşlar, tamam hepsini yapacağım. Lütfen abonelikten çıkmayın. Aha, ilk challenge'ımız geldi arkadaşlar. Bakalım ne yazmışsınız. Demir Orhan demiş ki Gürol abi kız olup Tombiş ve Gökçe'yi trolle demiş. Ha? Bu da ne ya? Bir saniye. Kız olma iksiri mi? Aa! Arkadaşlar bunu içince demek ki kız olacağım. Tamamdır, siz demek ki bir challenge koydunuz. O zaman hemen challenge'ınızı gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman iksirimizi içelim ve kız olalım. Ve sonra Tombiş'e Gökçe'yi trolleyelim. Nyam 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 nyam. Ha? Bu da ne ya? Arkadaşlar <laughs> şu tipime bakın. Demek ki benim kız halim böyle gözüküyormuş arkadaşlar. Saçlarım kıpkırmızı oldu. Ana pantolonuma bakın arkadaşlar. Pantolonum kızaldı. Oo, üstündeki kıyafet de kısa kollu oldu. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar. Bakalım acaba Tombiş ve Gökçe'yi trolleyebilecek miyiz? Eğer trolleyemezsem arkadaşlar abonelikten çıkarsınız. O yüzden onları trollemem lazım. Neyse neyse. Hadi bakalım. Hemen şöyle ilk önce arkadaşlar Tombiş'in evine doğru gideyim. Hadi kapıyı çalıyoruz. Tombiş! Tombiş!
Ula bu kız sesi de kim ya? Kim geldi evime ya?
Tombiş! Kapıyı açar mısın?
He? He? Hanımefendi? Merhabalar, buyurun. Benim adım Tombiş. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ya Tombiş, ben senin videolarını izliyorum ve sana çok gülüyorum. Gerçekten de sana çok hayranım.
Ne? Gerçekten mi? Wow. Siz de gerçekten de çok güzel bir hanımefendisiniz. İsterseniz sizinle şöyle baş başa romantik bir yemeğe çıkabiliriz. Ne dersiniz hanımefendi? Hemen ben takım elbisemi giyip geliyorum.
Hayır hayır dur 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 dur. Hiçbir yere gitme, hiçbir yere gitme Tombiş. Şey, e, benim şu an yapmam gereken işler var. O yüzden birazdan gideceğim de.
Ya ama beraber baş başa yemeğe gitsek belki de sevgili oluruz.
Ne? Sevgili mi? Yok be, yok yok oradan. Ama arkadaşlar Tombiş benimle sevgili olmaya çalışıyor.
Nereye gidiyorsunuz hanımefendi? Sizin gibi güzel bir hanımefendi bulmuşum. Bırakır mıyım? Gelin sizi şöyle bir öpeyim en iyisi.
Ay! Ya Tombiş ya git başımdan.
Ya sen niye böyle nazlanıyorsun bakayım? He, niye nazlanıyorsun?
Sana buraya bir şey demeye geldim Tombiş. Sana şey diyecektim. Cebimde hiç para yok da otobüsle eve dönmem lazım. O yüzden bana para verir misin?
Ne? Paran yok mu? Ben sana bir sürü para veririm şimdi. Al bakalım aşkım.
O, o, Tombiş, senin bu kadar paran var mıydı ki?
Evet vardı. Ama bak bu bizim aramızda kalacak kız, tamam mı? Sakın Göğe amcayla Gökçe ablaya söyleme, yoksa bana kızarlar. Al bakalım. Neyse hadi bakalım, ben eve kaçıyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz Tombiş. Çok teşekkür ederim. Akşam evine uğrarım seni, tamam mı?
Tamamdır.
Arkadaşlar enayi Tombiş'e baksanıza, bütün parasını verdi bana. <laughs> Keriz Tombiş ya. Ama ben bu kadar parası olduğunu bilmiyorum Tombiş'in. Her gün gelip benden borç para istiyordu. Bir de duydunuz mu arkadaşlar ne dedi bana? Sakın dedi Gürol amcayla Gökçe ablaya söyleme dedi. Ulan çakal Tombiş, bir daha var ya sana ben hayatta borç para vermem. Neyse hemen şu paraları şöyle eve koyayım da arkadaşlar ben sonra bunların hepsini harcarım. Enayi Tombiş'in paraları baksanıza <laughs> sandığıma bile sığmadı. Neyse bunlar da kalsın. Hadi bakalım şimdi sıra geldi Gökçe. Gidelim şimdi Gökçe'yle trolleyelim mi arkadaşlar? Söylediğiniz challenge tamamlansın. Hemen gidelim bakalım şöyle Gökçe'nin evine doğru. Ehem, ehem. E, merhaba, kapıyı açar mısınız?
Imm, neler oluyor?
Merhaba.
Iıı, şey, ı merhaba.
Ee, şey, benim adım Fadime. Senin adın da Gökçe olması lazım. Senin YouTube videolarını izliyorum Gökçe. Gerçekten de çok beğeniyorum seni.
<chuckles> Beğenmene çok sevindim. Çok teşekkür ederim Fadimeciğim.
Ama şey diyeceğim sana. Şöyle bir yaklaşsana bakayım bir Gökçe.
Evet, evet, yaklaştım.
Eh, eh, eh.
Ne oldu acaba?
Ey, Gökçe ter kokuyorsun.
Hımm. Hı? I Hey
İğrenç. Gökçe ter kokuyor. Gökçe ter kokuyor.
Bir dakika dur, daha yeni duştan çıktım. Üstüne deodorant ve parfüm bile sıktım. Benim kötü kokmam imkânsız. Sen iftiracı bir kızsın Fadime.
Ya sus beni iftirası. Gerçekten de ter kokuyorsun ve e, videolardaki gibi güzel değilsin.
Hımm.
Çok çirkinsin Gökçe. Saçların da yağlı, çirkin Gökçe, çirkin Gökçe. Ben senden daha güzelim.
Iıı, yeter artık bu kadar saygısızlık.
Ben senden daha güzelim.
Düdük, senin saçlarını yolarım.
Aa, aa, gel bakalım. Yürü bakalım.
Iıı, bırak beni, hey!
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz ve seni ağacın üstüne koyacağım.
Iıı, nereye? Bırak.
Al bakalım. Aa, koyamadım. Gel buraya. Aa, şöyle.
Ya, bırak dedim.
Aha.
A a!
<laughs> Orada kaldın Gökçe. Kimse seni kurtaramaz. Hadi bakalım, görüşürüz.
Hayır, dur. <chuckles> Lütfen dur dedim. Olamaz, ben yüksekten korkuyorum.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Gökçe ağacın üzerine koydum ve onunla arkadaşlar dalga geçtim. Çirkin dedim, ter kokuyorsun dedim. Şimdi Gökçe'nin morali bozulmuştur. Ha? Aa, eski halime döndüm. Çünkü challenge'ı tamamladım arkadaşlar, yaşasın. Ha? Bir saniye. Aa, yeni bir challenge daha gelmiş. O zaman hemen yapıyorum canım alem. Merak etmeyin. Bakalım ne yazmışsınız? Mehmet Toprak demiş ki Gürol abi Tombiş'e tuzak hazırla. Tombiş sinirlensin. Ha, yazmış. Aa, bir de elime kürekle kusmuk geldi. Uhu, yaşasın. Tamamdır arkadaşlar. Mükemmel. Şu an elimizde bir tane kusmuk ve bir tane de kürek var arkadaşlar. Bunlarla Tombiş'e tuzak hazırlayacağım. Çok komik olacak. Gökçe de beni görmüyor değil mi? Heh, tamam arkadaşlar. Gökçe hala baksanıza. <laughs> Halen ağacın üstünde takılıyor. <laughs> Neyse hadi bakalım gidelim şöyle arkadaşlar. Şimdi Tombiş'in evinin önüne şöyle çukur açalım. Ve sonra arkadaşlar bu çukura da bana verdiğiniz kusmuğu dökeceğim. Çok komik olacak. Arkadaşlar bu arada bakın sizin challenge'larınızı yapıyorum o kadar. Sizler de şu videoya bir like atın ya. Hadi bakalım arkadaşlar ve challenge yazmaya devam edin. Challenge'larınızı yapmaya devam ediyorum. Hadi bakalım şöyle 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 kazalım iyice. Kazalım kazalım kazalım. Biraz daha şöyle kazalım arkadaşlar ki Tombiş buradan çıkamaz. Zaten Tombiş'in boyu da küçük, çıkamaz da. Heh, tamamdır. Çukurumuz hazır. Ve şimdi arkadaşlar buraya kusmu döküyorum. Uy.
Iy, iğrenç kokuyor. Iı, arkadaşlar gerçekten çok pis kokuyor. Şimdi Tombiş'i bunun içine düşüreceğiz. Hadi bakalım şuraya. Tombiş'i çağıralım. Tombiş, Tombiş hemen kapıya gel. Çabuk kurtar beni.
Ee, ne oluyor Göğe amca, ne oluyor? Aa! Ee, bu da ne?
<laughs> Tombiş, seni tuzağa düşürdüm. Kandırdım seni. Şu an kusmun içinde yüzüyorsun.
O ne? Çıkar beni buradan! Çıkar beni! Ee, bak Göğe amca çıkar beni, kurtulacağım şimdi. Ee, midem bulanıyor.
<laughs> Tombiş yapacağım bir şey yok. Burada kalacaksın. Kusmun içinde.
Ulan var ya buradan bir çıkayım. Seni var ya mahvedeceğim Göğe amca. Seni var ya mahvedeceğim.
Aynen aynen çok mahvedersin Tombiş. Hadi bakalım sana kusmukta iyi yüzmeler. Hadi bay bay.
Ulan nereye gidiyorsun? Çıkar beni buradan, çıkar beni.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Tombiş kusmun içinde tıkılı kaldı. <laughs> Hı? Bir saniye ya. Aa, yeni bir challenge yazmışsınız. O zaman hemen gidelim ve okuyalım arkadaşlar. Bakın ne yazmışsınız. Sevilay yazmış ki Gürol abi banka hırsızlığı yap, suçu da Gökçe ablaya at, hapse girsin. Oho, çok mükemmel bir fikir. Aa, elime tabanca geldi ve maske geldi arkadaşlar banka hırsızlığı yapacağımız için. Takalım bakalım. Ana ya oğlum bu nasıl maske ya? Bana nasıl maske verdiniz arkadaşlar? Çok komiyim. Neyse hadi bakalım gidelim arkadaşlar, şimdi banka hırsızlığı yapalım ve sonra arkadaşlar suçu da Gökçe'ye atalım. Gökçe de hapishaneye girsin. Ama bu zor bir challenge'mış ha. Eğer arkadaşlar polisler bana inanmazlarsa ve beni hapse atarlarsa valla challenge'ımız mahvolur ve siz de abonelikten çıkarsınız. O yüzden bunu başarmamız lazım. İşte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bankamız orada. Umarım, umarım etrafta kameralar yoktur arkadaşlar. Eğer kameralar varsa vallahi hapishaneye girerim. Challenge'ım da mahvolur. Şöyle bakalım bir etrafa birileri var mı? Polis molis var mı ya? Güvenlik var mı? Ha. Ne polis var ne güvenlik var ne de kamera var arkadaşlar. Bu nasıl banka ya? <laughs> Neyse hadi bakalım gidelim şöyle. O, içeride birisi var mı? Aha işte banka çalışan orada. O zaman arkadaşlar soyguna başlıyoruz. Eller havaya, eller havaya. Herkes elini havaya kaldırsın. Bu bir soygundur.
Ha, olamaz. Hırsız geldi, hırsız.
Hiçbir şekilde polis aramıyorsun. Duydun mu beni? Yoksa senin işini bitiririm banka çalışanı.
Tamam abi, merak etme, aramayacağım. Ne istiyorsun benden?
Senden ne istiyorum biliyor musun? Bana paraları ver. Hadi bakalım. Bütün paraları ver bana.
<laughs> Tamam abi, tamam abi. Bağırma bana abi. Hemen şimdi bunları alıyorum abi.
Ağlama lan ağlama. Bak polis gelecek hadi ya.
Tamam abi, al abi. Bütün paralar bunlar abi.
Bu kadar abi, vallahi yemin ederim, vallahi billahi Kur'an kitap çarpsın ki başka kalmadı abi üstümde.
Tamamdır bakalım. Hadi ben şimdi gidiyorum, polisi ara şimdi, tamam mı?
Abi eğer ararsan beni ama öldürürsün.
Öldürmeyeceğim, hadi git polisi ara. Polisler gelsin buraya.
Tamam abi, hemen arıyorum abi.
Arkadaşlar banka çalışanı polisler arıyor. Hemen buradan kaçmamız lazım. <laughs> Hemen kaçalım şöyle şuraya. Tamamdır. Maskemizi çıkaralım. İşte bu. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Bankayı soyduk ve bir sürü elmasım oydu. Aa, neyse neyse. Şunları şöyle saklayalım da birazdan polis gelir arkadaşlar. Polis bunları görmesin bende. Aha. Polis siren sesleri geliyor arkadaşlar. Aa, polis gelmiş. Hadi bakalım. Umarım bunu başarabiliriz. Hemen gidelim bakalım şöyle. Aha, polis memuru orada. Memurum, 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 memurum.
Ha? Sen de kimsin? Hırsız sen misin yoksa elini havaya kaldır.
Hayır, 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 hayır. Hayır memurum, ben hırsız değilim. Ama hırsızın kim olduğunu biliyorum. Şu tarafa doğru kaçtı. İsterseniz size yardım ederim ve onu hapishaneye atabiliriz memurum. Bankamızın bütün parasını çaldılar.
Ne? Gerçekten biliyor musun bakalım sen hırsızın kim olduğunu?
Evet evet biliyorum memurum ya, merak etmeyin.
Tamam hadi yürü çabuk, arabaya bin. Hemen gidelim hırsızı yakalayalım. Kaçmış olabilir.
Evet memurum, zaten kaçtı ama merak etmeyin, onun nereye kaçtığını biliyorum. Şimdi size göstereceğim. Bakın şuradan şöyle sola dönün memurum, bizim köyümüze gideceğiz, tamam mı? Gürol Çalışkan köyünü biliyor musunuz?
Gürol Çalışkan köyü mü? Evet evet biliyorum şimdi. Merak etme, şimdi oraya doğru gidiyoruz. Hırsızı yakalamamız lazım. Eğer hırsızı yakalarsak evlat sana elmas ödülü vereceğim.
Ne? Hırsızı yakalarsak elmas ödülü mü vereceksiniz memurum?
Evet yani o kadar devlet memuruna yardım ediyorsun evladım, tabi vereceğiz. Hadi bakalım hemen şuradan şöyle sola döneyim. Aa, olamaz, araba çok fena koyuyor. Nani nani, polis geliyor, polis polis.
Memurum memurum, buradan böyle dümdüz gidin, dümdüz gidin memurum. Heh memurum, burada durun, burada durun.
İmdat, yardım edin. Ha, polis bey, polis bey yardım edin. Merhaba, buradayım.
Memur bey görüyorsunuz mu? Hırsız işte orada. Ağacın üstüne çıkmış, ağacın üstüne kaçmış.
Buraya gel hırsız.
Memur bey yardım edin.
Hırsız aşağı inin hırsız, aşağı in, tutuklusun.
Ha? Hey, ne oluyor? Ha?
Demek ki banka soyarsın ha.
Ama inemiyorum. Ha? İnemiyorum memurum, çok korkuyorum.
Memurum görüyorsunuz değil mi hırsızı? Hem gitmiş bankadan paralar çalmış hem de sizden yardım istiyor. Memurum ya durun durun merak etmeyin. Ben ona yardım ederim. Seni pis hırsız Gökçe. Sen kimsin de bizim bankamızın parasını çalıyorsun ha? Hadi in bakalım aşağıya.
Ne diyorsun sen Gürol ya, saçmalama. Memur bey ne yapıyorsunuz? Hey bırakın beni.
Yürü bakalım.
Fadime'yi tutuklayın.
Yürü bakalım yürü, arabaya bin Gökçe.
Ha?
Demek hırsızlık yaptın ha.
Ha?
Ömrünün sonuna kadar hapishanede kalacaksın.
Hayır bu çok saçma. Ben hırsızlık yapmadım. İftira Gürol, bir şey yap. Fadime'yi atın. Fadime'yi atın hapse.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> yaşasın be, challenge'ı da tamamladık. Oo, amma zor çalıştı arkadaşlar. Gökçe de hapishaneye gitti.
Hı? Aha, yeni bir challenge daha gelmiş. O zaman hemen okuyorum arkadaşlar challenge'ınızı. Bakalım ne yazmışsınız? Çilekli Dünyam yazmış ki abi Gökçe ablaya acıdık, hapishaneden kaçır onu demişsiniz. Arkadaşlar sizler de bir hapishaneye atlıyorsunuz, sonra da kaçır diyorsunuz ya. Aa, eşyalar da geldi. Silah ve kazma geldi. Tamam arkadaşlar, merak etmeyin, şimdi kaçıracağım onu. Siz dediyseniz ben her şeyi yaparım canım alem ya. Siz ne derseniz onu yapacağım tabii. Sizi çok ama çok seviyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi gidelim ve Gökçe'yi karakoldan yani hapishaneden kaçırmamız lazım. Ama arkadaşlar ondan önce şöyle maskemizi giyelim de sonra vallahi biz hapishaneye düşmeyelim. Challenge'ımız mahvolur yoksa. İşte karakol orada arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ana bu ne ya? <laughs> Arkadaşlar bu Tombiş'in motosiklet değil mi? Durun durun hemen ona şöyle bineyim de motosikletle hızlıca gidelim arkadaşlar. Sakın söylemeyin, yorumlara yazmayın Tombiş'in motorunu çaldım diye. Hadi bakalım şöyle. Heh, motoru şöyle şuraya koyalım. Tamamdır. <gasps> Olamaz. Arkadaşlar kameralar var, kameralar var. Bir saniye. Aa, kameralar var arkadaşlar. Bu kameralarla içeri giremem. O yüzden bu kameraları benim kırmam gerekiyor. Hadi bakalım. Şöyle kameraları ateş edeceğim ve kameraları kıracağım. Şöyle ediyorum ediyorum. Aa, aa ettim. Aha işte bu birinci kamerayı kırdık. Ve sonra burada bir tane daha kamera var. Hemen şöyle şunu da kıralım bakalım şöyle. İşte bu tamamdır, bunu da kırdık arkadaşlar. Sonra şöyle diğer kamerayı da kırıyoruz. Hadi bakalım. Aa işte bu. Tamamdır, onu da kırdım. Hemen şöyle arkadaşlar şu kamerayı da şöyle kıralım. Hop tamamdır. İşte bu. Bütün kameraları kırdım. Şimdi sıra geldi Gökçe'yi kaçırmaya. Hadi bakalım şöyle içeri doğru girelim. Hey, elini havaya kaldır memur. Elini havaya kaldır yoksa senin işini bitiririm.
He, olamaz. Ne yaptığını zannediyorsun sen? Vazgeç bundan, vazgeç.
Arkadaşımı kurtarmaya geldim. Elini havaya kaldır. Yoksa işini bitiririm senin.
Aa, tamam evlat tamam, sakin ol, lütfen bir şey yapma bana.
Geç bakayım şöyle köşeye. Geç. Geç hadi bakayım. Geç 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 geç.
Aa, ta- tamam tamam buradayım, lütfen bana bir şey yapma.
Eğer bak bir şey yapmaya kalkışırsan işini bitiririm senin memur.
İmdat, yardım et.
Tamam tamam, lütfen bana bir şey yapma.
Merak etme arkadaşım. Şimdi seni kurtaracağım. Şöyle kazmayla şunları şöyle kıralım bakalım.
Hı?
Tamamdır, bunu kırdım. Hemen sonra şunu da şöyle kırayım. Sonra bunu da şöyle kırayım. Hop tamamdır. Hadi gel bakalım arkadaşım. Buradan gidiyoruz. Bak memur.
Hı, yaşasın.
Eğer bizi takip edersen senin işini bitiririm oğlum. Duydun mu beni?
Tamam tamam merak etme, bir şey yapmayacağım.
Dudu.
Hadi gidelim bakalım canım arkadaşım.
Hmm.
Oh, oh, hemen şöyle kaçalım. Oo, işte bu. Yaşasın. Seni kurtardım Gökçe.
Ee, bir dakika. Sen kimsin? Maskeni çıkart, maskeni çıkart.
Dur ya, vurup durma. Benim benim.
Hah.
Al işte Gürol.
Hmm. Az önce niye bana iftira attın, bankayı soydu dedin. E, şimdi niye kurtarıyorsun peki?
Ee, şey çünkü birisi bankayı soydu Gökçe, tamam mı? Ee, sonra şey oldu ya, sana çok benzettim. Ben de yani dürüst bir insan olduğum için yani sen zannettim ama değilmiş.
Hmm.
O başka bir kızmış. Fadime'ymiş adı.
Ben böyle bir şey yapmam. Fadime miymiş? Fadime bana benzemiyor, yalancı.
Ne bileyim işte sana benzettim. Bana ne kızıyorsun ya, ben dürüst bir insanım Gökçe.
Hımm, kesin öyledir. Bu işte bir terslik var ama ben bunun peşini bırakmam.
İyi tamam ya tamam. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak Gökçe.
Hımm, aynen düdük seni. Hı.
Oo. Az kalsın arkadaşlar challenge yaptığımızda vallahi Gökçe'ye de yakalanıyorduk. O, onu bunu bırakın ya. Karakoldan zar zor kaçırdım Gökçe'yi. Çok zor challenge'lar yazıyorsunuz arkadaşlar bana. Aha! Arkadaşlar yeni bir challenge daha yazdınız. Of ya yoruldum ama çok yazıyorsunuz arkadaşlar. Neyse ben sizin challenge'larınızı tabii yaparım. Sizi çok seviyorum canım alem. Bakalım acaba ne yazmışsınız? Muhiç yazmış ki abi seni yaratıcılık moduna geçiriyoruz. Bütün köyünü patlat yok et. Ne? Aa! Arkadaşlar yaratıcılık moduna geçtim. Ve ve elime bir tane füze verdiniz. Olamaz arkadaşlar ya. Ben köyümü patlattıktan sonra peki nerede kalacağım? Nerede video çekeceğim arkadaşlar size ben? Oo, neyse siz isterseniz de ben yapmaz mıyım? Yapacağım arkadaşlar, tamam, merak etmeyin merak etmeyin. Bakın sizi çok sevdiğim için yapıyorum bunu. Vallahi başkası istese hayatta yapmam. Ama var ya Tombiş'e Gökçe beni var ya mahvedecek. Of of of. Neyse hadi bakalım o zaman. İlk önce arkadaşlar Tombiş'in evini yok edelim mi? Bence edelim. Bakalım acaba Tombiş'in tepkisi ne olacak? Atıyorum füzeyi. bir, iki ve üç. Hop güm.
Vaa! Ula! Ne oluyor? Ne oluyor?
Arkadaşlar Tombiş çıktı.
Gürol?
Hemen şöyle füzemizi koyalım. Gökçe merhaba. Selamünaleyküm. Evin yok oldu.
Ha? Yapma, hayır, dur lütfen yapma. Evim, canım evim. Senin derdin ne?
Huu! E, bu şehri artık yok edeceğim. Çalışkan köy diye bir şey olmayacak.
Kes şunu, kes şunu lütfen.
Ula dur! Dur! Ne yaptığını zannediyorsun sen? Sen ne yaptığını zannediyorsun? Buraya gel! Ya yapma!
Ya yok edeceğim. Hatta kendi evimi bile yok edeceğim çocuklar. Ben artık delirdim. Deliyim ben. Deli deli kulakları küpeli.
Hayır yapma, lütfen yapma. Hey buradayız, yapma.
Arkadaşlar Gökçe Tombiş'e bakın çıldırdılar. Ben deliyim deli kulakları küpeli evimi patlatıyorum.
Ya! Ya! Aa, Gökçe bu delirdi. Bunu durdurmamız gerekiyor.
Beni durduramazsınız.
Nasıl yapacağız?
Artık çok geç. Ben artık deliyim. Beni tımarhaneye yatırmanız gerekiyor. Patlatıyorum evinizi.
İmdat, imdat, bu çok saçma, kes şunu lütfen, köyümüz yok olacak.
Aa! Hayır olamaz. Ne yapıyorsun sen?
Size atacağım füzeyi.
Ha?
Woohoo!
İmdat, kaç Tombiş, delirdi bu.
Aa, çabuk Gökçe abla kaçalım en iyisi kaçalım.
Buraya gelin. Sizi yok edeceğim. Kaçamazsınız lan benden.
Hayır, imdat, imdat.
Oo!
Aa, Gökçe abla bu delirdi. Fıttıydı bu. Çabuk çabuk gidelim buradan çabuk.
Aa!
Arkadaşlar Tombiş'e Gökçe kaçtı. Durun durun. Hatta şöyle biraz daha patlatalım. Ya ne kadar keyifliymiş arkadaşlar. Ama içim acıyor ya. Bu sonra arkadaşlar ben burayı nasıl onaracağım abi? Hiç uyumayacağım herhalde arkadaşlar. Ve bütün gün köyümü onaracağım. Hadi bakalım şöyle sizin için şöyle bir tane daha sıkıyorum evime. Ve güm. Arkadaşlar gözümden girdi, kafamdan çıktı. Bu ne ya? <laughs> <laughs> Şuna bakın. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Evimin içine atayım bir tane de şöyle füze füze. Hop. Güm. İşte bu. Aa, aa, o arkadaşlar. Oh. Aa, Game Mode sıfıra geçtim. Beni Game Mode sıfıra geçirdiniz. Olamaz ya. Arkadaşlar challenge'ı tamamladık. Okey tamam da köyümüz yok oldu. Ben bunları nasıl inşa edeceğim geri? Hı? Of ya, yeni bir challenge daha mı geldi? Delireceğim artık. Of neyse okuyalım bakalım ne yazmışsınız arkadaşlar. Baryan Başar yazmış ki Gürol abi gerçekten sana helal olsun. Bütün challenge'ları yaptın. Abonelikten çıkmıyoruz ve videona like atıyoruz. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın kalp demiş. Ya yaşasın. Challenge'larımız bitti o zaman. Oh be, bütün challenge'larınızı yaptım arkadaşlar. Ve siz de beni tebrik etmişsiniz. Gerçekten sizi çok seviyorum. Harbiden arkadaşlar yani. Abonelikten de çıkmadınız. Ve şu videoda şöyle güzel sağlam bir like atın ya. Her izleyen like atsın arkadaşlar. Şuna baksanıza, sizin için köyümü mahvettim. Daha ne yapayım ama ama ne olsun arkadaşlar. Bu köy sizden değerli mi? Canınız sağ olsun. Sizi çok seviyorum.